Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber saçma destelerle lig kasmaca oynayacağız. Yani ben rastgele desteler oluşturacağım. O destelerle lig kasmaya çalışacağız. Bu bir seri haline gelecek. Şu anda gümüş mü oluyor bu? Demir 1 ligindeyim. Ya biraz oynadım, yalan yok. Hoş bir şey. Manzara. Çünkü kimse de adam gibi desteler yok. O yüzden güzel oluyor, zevkli oluyor. O yüzden başlayalım bakalım. Nasıl olacak? Destelerimiz nasıl derken kanka ne yaptın sen ya? 3 tane Asol mu aldın sen? Of of. Ben bunu nasıl yenebilirim acaba? Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bu dursun. Bu işime yarayacak. <laughs>
Bugünkü ders
Helal olsun, iyi kırıyorsun. Ulak. Desteni 5 tane ulak yerleştirelim.
Bacağına çalış.
Bacağına çalıştım. Lütfen azıcık hızlı olursun değil mi ya kanka sen? Azıcık hızlı olursun diye umuyorum. Bayağı garip. Ben bunu agro oyun olarak oynuyorum ama şu an. Çok durmaz bunu.
Patlayıcılar ayarlandı.
Çok büyük bir saldırı abi. Oynat bakalım. 10 hasar. Temiz. Amacım hızlı bir şekilde oyunu bitirmeye çalışmak. Başka yolum yok. Bu desenin olayı bu. Ne olmadı? Zaten. Ya bu ne arkadaş? Aa, şey yapmadı. Hı hı. Hadi. Lütfen işe yara. Lütfen işe yara. Lütfen işe yara. Lütfen işe yara. <laughs> Yes. Bayağı iyi bu arada şu an durum. Adam bir şey yapamadı abi. Balanzi. İyice. Bir şey yoksa yani. Kaybetti adam direkt. Aa. Kaç oluyor?
Yaşıyor mu? <laughs> Aga be. İyi ki bunu yapmışım. Bunu yapsam hiçbir işe yaramayacakmış abi. Easy. <laughs> Çok saçma bir şekilde kazandık bu maçta. Helal olsun. Öyle geçecek bölümler. Biraz birkaç oyun atayım. Öyle yapacağım. Şu müziği de kapatayım. Aslında dursun ya. Bir müzik oluyor en azından arkaya. İnşallah sesimden fazla gelmiyordur müzik. Sesini ayarlayabiliyor muyum? Bir tane şeyin özelliği o yüzden. Azıcık kısabilir miyiz? Ne bu? Ayda şampiyon ya. Aga ayıp ediyorum. Şurayı öldürsek yetiyor ya şu an. İşe yarar mı ki? Tutalım. Tutmayalım işte. 1, 2, 3. Hı? Bu ne abi? Kesin Fiora falandır abi o ya. Başka yolu yok yani.
Sıkı tutun kürkümü.
Yok artık ya. Sen de mi aldın? Bunu bufflamamış. O ayrı mı? Kısım zaten. O kartı niye bufflamadı diye düşünüyorum şu an. Kartı niye bufflamadın aga? Bu kart bayağı iyi bir kart ama bir can olduğundan mı şey yapmadın?
Bana emanet.
3 oldu. Gerek yok. Bilmemiş. İki şey gücü olduğu için yani.
Zarafetin kuvveti, kılıcın güzelliği.
Al işte. Kanka bir git ya.
Harekete geçelim.
Direkt saldıracağım ya. Ha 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 ha. Ya. Yeter. Bunun şey yapacağına emin misin? 5 hasar yiyeceksin. Ya sen varsın değil mi bir de? Aslında bir şey olmaz.
Bir de Fiora için zemin hazır değil mi? Üzüyorsun bro, üzüyorsun.
Sen sus, kılıçlarım savunsun.
Ah, ah, oh, oh. Bro. Çok mu güçlü oldu ki? Bro. Hadi.
Karşıla ve saldır.
Karşıla ve saldır. O ne? Yeah. Bir anda iki kill almanı tabii ki de müsaade etmeyeceğim.
Kılıç
Al şu kartı.
Bile bakalım.
Kes şimdi. Yes. Bunu yediğine inanamıyorum adamım. <laughs> Hi hi aynen aynen.
Savaştıklarım.
Babam da öyle diyordu falan. Ne buldu acaba?
Koruyacağım.
Ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Ya bir git ya. Bulduğu karta bakar mısın ya? Acaba hangi kart o? Ya da hangi kartı çekti? Şey. Yani hiç. Bir tane. Yine var. Abi sen ne korudun be? O ayrı mesele. Sen onu nasıl korudun o kadar?
Bana layık bir rakibe hasret kaldım. Ölüm kadar sessiz.
Yeter artık. Çok abarttın. Ne oldu? Atamadım aslan parçası.
Hikayelere konu olacağım.
İyi aynen aynen.
Payıma düşeni yapacağım.
Ben de aynen öyle demiştim zaten.
Nereye gidiyorsun?
5 aslan. 5 can.
Keskin kılıç keskin zeka ister.
Ya sana ben onu vereceğimi mi sanıyorsun?
Hadi görüşürüz bebeğim.
Ailesi.
<laughs> Salak.
Saygı göstereni
Gidişi gördün mü?
Hepimiz kardeşlerimizi koruruz.
Kaçıncı Fiora lan o? Yeter. Kaç Fiora gördük? Üçüncüyü öldürdüm şu an. Fiora'nın.
Gururla savaşır.
Yeter.
Doğam saygı göstereni kutsar.
Ya biz.
Geçemezsin dedim.
Yo, şöyle yaparım. Sen öl.
İstediğin kadar vur.
Sen geç.
Kaçamazsın.
Şu ikisini de atarım abi. Temiz.
Böyle olmalıydı.
Öldürürüm yani her şekil.
Ben karanlıktaki hançerim.
Ben de aynen aynen. Bruh.
Her şey birlikte güzel.
Hadi oradan.
<laughs> Uğraş dur lan. Köle.
Orada dur.
Bunları da koyman lazım aga. Aga şurayı da koruman lazım. Aga. Şunu öldüremedi hala ya.
Gölgelere kucak aç.
Çok merak ediyorum nasıl beni yenebileceksin. Bu kart varken beni asla ve kat'a yenemezsin bebeğim. <laughs> Şimdi ki Judgment mı buldum? Judgment mıydı o kart? Şu Garen'in dönen şeyi işte. Dönen şeyi ne var?
Bunları bile
Ya oğlum ya. Değişik bir şekilde öldürecektim. Ben yanlış oldu.
Patlayıcılar ayarlandı.
Patlayıcılar ayarlandı.
Bunu nasıl yaptın?
Ya.
Dövüşe hazır.
No no no.
Nereye gidiyorsun?
Sadece şey ya. Sen can çekebileceğini mi sandın? Bir de şu adamı ne korudun ya. Kanka. Çok iyi korudun bu arada adamını.
Kaçamaz.
Şeyi koruyacağın kadar korusan abi. Fiora'yı koruyacağın kadar korusan. Hadi bir mücadele daha atalım. Onu da kazanalım. Çok güzel bir şey çıksın hadi. Ya bu arada 3 tane Fiora öldürdüm ya maçta ya. 3 Fiora'yı da buldun ya, helal olsun aga, ne diyeyim ya. 3 Fiora buldun ya, 3 3. De karşında niye agro var abi? Neden? Biliyorsun ama. Üstüne bu doğru bir agro mu onu bile bilmiyoruz şu an. O kadar yabancıyız şu an duruma. Ve yes. Buldum. Kartı bulduk. Kartı bulduk aga. Aga.
Adı ne?
Sen. Tekniğin adı sen aga.
Bacağında çalış.
Adamda şey yokmuş. Ne ya? O birim ölürse şey.
Setini yaktım.
Reddediyor.
Her şey zafer için.
Yılmaz ya.
Ölümden korkmuyorum.
Ben de korkmuyorum abi, biliyor musun? Allah'tan atmamışım kartı. Kartı Allah'tan atmamışım.
Bensiz mi başladı?
Bruh.
Tutun kürküma.
Bruh.
Başlayalım artık.
Olsun, ne yapalım abi.
Hadi.
Senin ben var ya. Kanka hiç ölmeyi düşündün mü? Hiç ölmeyi düşündün mü ya? Merak ettim de. Hayır ya. Of.
Yavaş.
Aa? Ya bu ne ya?
Kaptan,
Harekete geçelim.
Böyle yapacağım. Büyüsü var zaten, onu alacak. Nereden biliyorum acaba? Acaba nereden biliyorum? Ölmesini istemediğim için öyle yaptım zaten. Captain Farron.
Zengin olacağız.
Zengin olacak. Kimse sen. Vuracak zaten belli. Niye yorayım ki? Niye kendimi yorayım ki?
Beni yakıyor. Fitili yaktım.
Kanka bu ne? Bu ne? Üçünü de buldun mu cidden sen? Her şeyde birini fededecek değil mi? Kanka çok hızlı level atlattın, ayıp ya.
Kimdir beni?
Çok hızlı level atlattı bu arada. O zaman burada tanım gerek mi var?
Bundan emin misin?
Eminim. Ne yapacağım? Binayla kurtulmayı düşünüyorum. Ondandır.
Yaşasın Noxus.
Kes lan. Adamlar ne bulduysa atıyor ya. 3. Çüş.
Güzel bir son.
Abi bitiriyordun oyunu. Oyunu bitiriyordun ki.
Patlayıcılar. Acı neymiş görecekler.
Ölmesini istemiyorum. Üzer yani. Bayağı üzer.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok. İşe koyul. Patlayıcılar.
Ya büyü çıkarsa bayağı üzülürüm. Kaptan Ferrin'i mi alsaydım? Hadi çıkma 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 çıkma. <laughs> Çok ucundan kazandık bu arada maçı. Bu destenin iki tane yıldız var normalde. Şey değil. Göstereyim mi o iki yıldızı? Çok sevdiğim iki yıldız. Çok güçlüler çünkü. Bak. Göstereyim. Bu destenin en güçlü iki yıldızı şu ikisi abi. Bak. Şu kartla ya bunu ya Darius'u ya da abi şu iki kartı buff yok. Şu iki kartı bufflıyoruz. Başka kart bufflamıyoruz. Çünkü bu kart çok efsane bir kart. Bayağı iyi kart. Bu da bayağı iyi bir kart. Tamam mı? Bunları kullanıyoruz. Üstüne bu olunca daha da güzel oluyor deste. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.